Bugün ağır market simülatörde millete götten pompa kazıklamaya devam. Onda bir sıkıntı olmuş olabilir Arda, bilemiyorum alttan.
Pis çocuk.
Ha geldi.
Annesi pis çocuk.
Annesi pis.
Annesi pis.
Annesi üstüne amına koy. Ananı sikeyim bilgisayar. Ona tak tak vuracağım en sonunda olacak ya. Kafayı yedirtecek bu bilgisayar bana ya. Evet geldik. Bakayım eksik bir dalga dümen var mı? Makarna bitmiş. Güzel. Makarna yağ söyleyeyim. Güzel. Benim ge- gevrek. Kim toptancı? Önce bir dü- dükkan açayım. Aa.
Evde kimse yok. Ben istiyorsan ana bacıda söverim, tamam mı?
Arda bugün için biriktirmiştim paraları amına koyayım.
Ama bak benim yine bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka.
Yukarıda Allah var kanka. Neydi mısır gevreği, yağ bir de makarna yeterli. Adam ona çok bile. Onu sikim lan. Fazla söyledim bak yine ama iki yüz elli dolar aşırttı blackboard girdi. Aynen başlığı değiştirirseniz de. Oo güzel güzel. Bak hanımefendi aşağıda bak efsane bir mısır gevrekleri var ha. Bayan. Bakayım. Ana. Bunu seriden fiyatı şey yapayım halledeyim. E altı buçuk zaten güzel fiyatı ayarlı. Seri. Çok seriyiz. Ama atamıyoruz bunu buraya. Tak. Bekle ama. Hı. Oo, iyi girdik götten iyi. Kaç? Bir doğru üstü. Siktir git ikile. Bakayım. on altı, on altı dolar için kart geçiriyor bana. Amını siktim. on altı buçuk ikiye. Sikeceğim bak. sekiz dolar için var kart geçme orospu. Kim gelmiş? Ha, hoş, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne demiş? Mirza kutulu çöp atsana. Niye oğlum? Has erkek dedin. Gerçek erkek dedin. Çöpü su- kutuları direkt yere atar çöpü. Ilıklar o çöpü atar şeyleri. Öyle. Has erkek dediğin yola sok yola atar çöpleri. Sokağa atar. Bayan ben size yardımcı olayım. Bak şu aşağıda efsane bak. Şeker var on on. Aynen bak o şekerler efsane. Mısır gere iki olmazsa olmaz. Al al. Ama kim yine şeker bitti. Şeker köpek gibi satılıyor. Şeker almam lazım bir de. Markete almış <laughs> amına koyayım. Enayi. Güzel güzel. Oo götten. Haşırtlı blackboard. Aa bu arada Kankek diye bir tane yayıncı bize şey atmış, raid atmış. Hoş geldin kardeş. Kim artık bilmiyorum. Lan kaç? Am yüz on üç dolar için yüz dolar şey yaptırıyor bana ya. İpnenin evladı. Lan dur fazla oldu. İkile.
İkile. Güzel. Güzel. <laughs> Anlıyorum demiş. Aynen. Tamam peki. Şimdi bir şeker söyleyeyim mi? Nerede bu şeker nerede? Heh burada. Ha, şeker su... Ha, direkt geldi. Ya. Bunları da bir koyayım. Ha- Hasar kek. Çöp atışı yaptım. Yine. Oh iyi iyi. Götten. Aşırttı bu bol otuz dolar. Oh mis. Enayi. İki. Bayan ben size yardımcı olayım. Bak altta efsane bak onlar. Harbi efsane bak. Çok iyi onlar. Aynen. Bak aşağı sular var orada. Amına koydum sapı. Ne yapıyorsun lan karıya? Yavşak. Vuramıyorum şunu. Kutuyu kafasına vuruyorum ya. Şu oyuna biri dövme gelsin ya. Efsane olur abi biri dövme gelse. Yani geçeyim bayan. Götüne sokak kartı orospu. İki. İyi geçiriyoruz ha. Lan dur. Ha, dur. Kart vardı. Bir, bir buçuk. İki. Enayi kartı bende kaldı. <laughs> Kartı veri vermiyorum ki. Bunların kartı bende kalıyor. Enayi kartı. Oynat bakalım. Ne bu boş. Bakayım. Anus kim su bitmiş. Su söyleyeyim. Bekle iki dakika yaşak. Su ne ara bitti lan? Oy beş yüz dolarım olmuş lan. Onda on. Aman abi. İki de. Seri hocam. O, otuz dolar. Oh haşırttı Blackboard. Götten. <laughs> Ananı sikeyim bilgisayara. Aman koyayım ha. Güzel. Bakayım. Güzel. Şu an her şeyde var gibi. Ekmek yeterli. Şu suları yerleştireyim seriden. Lan su üç buçuk muydu? Aynen su üç buçuk güzel. Zanteres'ten almış. Neyi Zanteres almış? <laughs> Görmedim orayı. Ha, ya. Bildiğin uygulama. Uygulaması aynen. Ya mısır gevreği yine bitmiş de daha yeni aldım. İyi güzel. on sekiz buçuk haşırttı Blackboard. Oh. Bugün harbi iyi geçirdik. Çok iyi tertemiz.
Bunu alayım. Bakayım başka ne eksik. Mısır gevreği. Ekmek yeterli, yağ yeterli. Güzel. Mısır gevreği yeterli şu an. Bir şey açacağım. Harbi sağlam geçirdik abi. beş yüz otuz beş dolar oldu. onda on. Allah kart. Bu arada ooo bunu da geçirdik. Sen soru yaptım ulan. Ben kanka ben has erkek soru yapıyorum. Bir şey yemeden. E, has <laughs> delikanlı erkek desin bir şey demeden yapar. <laughs> Ay senin götüne sokayım o yüz doğru. Ya geçen para bozduruyor ya. Lan dur lan yanlış oldu. Geri al ha. Kaç buçuk vereceğim değil mi? Aynen buçuk. İki de. İki de. Amına koyayım. Hı. Hadi iki de enayi. Bugün harbi iyi sapladık. Yani iyi geçiriyoruz bugün. Bir buçuk iki de. Oh götten. Bir ne olur ne olmaz kayıt alayım. Güzel. Kaydediyorum ediyor. Tamam siyardan bir diğer güne geçeyim. Bir şu dükkanı açmadan önce bir ne alı açabiliyorum falan yükseltmelere falan bir bakayım. Muraf falan mı alsam diyeceğim. Yok şu an gerek yok. Kim çıkıyor la, kime görüşürüz? Aynen kanka ben tutuyorum. Ben kaçınızı yarın izlemekten kaçınızı yarın ne? İzlemekten sıkıldım. Ağlan hadi görüşürüz bay bay. Siz biliyorsunuz. Görüşürüz. Peki yönetime gelsem. Aa dükkan geliştirebiliyorum. Güzel. Dükkanı geliştirdim mis. Şuradan yeni bir mobilyalardan bir şey bakayım. Allah Allah. Direkt koyabiliyoruz mu onu? Yeni gelen dağları fıstık ezmesi al. Bunu al. Un zaten yok mu? Farklı marka onun herhalde bu. Zeytinyağı bunlardan alayım bakayım. Kaç dolar girdi? yüz seksen beş. Arnı sikim kalbim. Neyse bakalım iyi geçiririz bunlardan da. Dükkanı bir açayım sizlerden. Aa bana yeni laf, raf lazım bana yeni. Ekranı kapa D C'de aa mantıklı. Lan sen de efektleri. Abi burada mısın Kaan abi?
Bunları yerleştireyim seriden. Kaç? yetmiş beş elli ortalama fiyat. Ben iki buçuktan sonra okuturum onu. Bunları kârı azmış. Hiç gerek yoktu <laughs> bence. Soğutu altı doksan vay. Yedi buçuk. Bu ne? Spagetti. Seriden şuraya yerleştir. Güzel. Lan spagetti fiyatı. Askerim git lan buradan. Amına koyduğum beleşçisi. Kaşar git lan buradan. yedi. Ne koydum beleşçi kaşarı. <laughs> Ben götünü sikeyim. Neyse iyi bari bir tane almış. Yapıyorsunuz ya, çok korktum ya. Niye yapıyorsun Arda ya? Yeter ya Arda, çok korktum ya. Nasıl kayak kek R P? Onda on. Ya Arda yapma ya. Ama altı dolar için kart geçiyor bak, sokarım sokacağım birinin götüne en sonunda o şey olacak ha kartı. Fiyat. Fiyat ha. altı seksen yedi. yedi ile altıdan satayım. Güzel. Bunları at böyle. Delikanlı atışı. İkili. Bak ha şöyle tam para verin ya. Bu kart ne? Su için kart mı geçiyorsun cidden? dört dolar için bir kart mı geçiyorsun? Senin ben amını yarayım. <laughs> Mercimek. Taktikler aslında yüceltir. Aynen öyle.
Pis çocuk. Annesi pis çocuk. Annesi pis.
Annesi pis amına koyayım. İkile.
Evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı? Ama bak benim yeni bir saygım var.
Tamam, benim ev, benim ev de boş bak.
Yukarıda Allah var kanka.
Biz on yok muyuz zaten amına? Neyse bakalım bir yedi. Onun sikim. Oy güzel güzel. İkile. Yine makarna azalmış, bir makarna söyleyeyim. Şu azalanlardan bir söyleyeyim bak, su yeterli. Çay aslında mı gibi var. Yağ yeterli. Yok yağ, yağ ile şeker söyleyeyim mi ki acaba? Bilemiyorum Altan. Bir yağ ve makarna söylemem lazım. Abi benim <laughs> kapak işin oldu. Benim thumbnail'ın oldu. Yalan mı oldu? Benim thumbnail <laughs> yalan oldu herhalde. Evet fix uyuyor aynen öyle. Erkek adam soğurdu diyor aynen öyle. <laughs> Kile. Makarna nerede burada? Güzel.
Bunları da bir seriden yerleştireyim. Vay. altı. Güzel. Bu yağları da seriden. Anlamına sok onu. beş buçuk dolar için kart geçiyor ama. Tak! Ama vuracağım ben. İpnenin evladı. Sen geçebilirsin. <laughs> Sen leşsin. Ya yapmayın şunu, yapmayın. Çok korkuyorum ya. Yapmayın ya. Aa, yapmayın. <laughs> Nasıl abi, oluyor mu senin R P? Kay- Kayan Kek R P. Oynat bakalım. Mercimek. O yok bu yok abi. Eline vereyim o zaman. O yok bu yok abi. <laughs> Gel beni istiyor. <laughs> O yok bu yok abi. Eline vereyim o zaman. O yok bu yok.
Biz ne olacağız? Biz hadi olmayacağız.
Biraz diyorum Eee eee e e. Oy iyi geçirdim, iyi geçirdim. Kaç? otuz üç. Vay. Enayi ikile. Biraz şeker var. Makarna azalmış mı? Yok. Ya amına koydum makarnasını kim niye almıyor lan? Ucuza, ucuza satıyorum bir de. Bunları bir has erkek atış yapayım da. Has erkek dediğim onları yolun ortasına atar. Çöpün üstüne çöpe atan ne bileyim ılıktır bu arada net. on beş vay. Götten. Seri. Oy, oy, götten. Ya yüz dolarını dürbük anasını <laughs> amına sok orospu çocuğu. Nerede para? Para ver para. Siktir et. Ekmek bitmiş. Spagetti, spagetti ne çok satılıyor lan amına koyayım. Köpek gibi sakatı şey spagetti köpek gibi satılıyor ha. Allah. Vallahi yeni laf lazım. Bakayım şu fatura nerede <laughs> amına. Kredi alıp öde- ödemezsem ne oluyor? Aa kalbim. Vurgunum. Yorgunum. En bir sözüne ölürüm ben. Vurgunum. Yorgunum. Senin bir sözüne ölürüm ben. Bekliyorum. Mal, mal getirdik şurada. Malı yerleştiriyoruz ya. Amına koydum. iki dakika bekle söyleyecek. Yavşak. Oo buna da iyi sokmuşuz. otuz. üç yüz otuz alamıyorum lan. Bir virgül unuttum. Misali.
Götüne girsin o kart amına koydum. Niye ya? Market sahibi değil mi oğlum? İstediğim kadar fiyat çekerim amına koyayım. Market benim, market benim, dükkan benim amına koyayım. İstediğim kadar. Onu sikeyim. Bugün harbi iyi sokmuşum ha. Bak iki yüz elli lira vermişim, dört yüz yetmiş bir de otuz beş vermişim. Paranın amına koymuş.